Ebu Sevr İbrahim bin Halid el-Kelbi'nin akidesi. Ebu'l Hasan İdris bin Abdülkerim anlattı. Diyor ki, Horasan ehlinden bir adam Ebu Sevr İbrahim bin Halid'e mektup gönderdi. Mektupta iman nedir? Artar eksilir mi? Söz müdür? Söz ve amel midir? Yoksa söz, amel ve tasdik midir? Şöyle cevap verdi. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve azalarla ameldir. Kaderiyenin kim olduklarını sordu. Dedi ki, kaderiye şu görüşte olanlardır. Allah kulların fiillerini yaratmamıştır. Masiyetleri de kullar üzerinde Allah tayin etmemiş ve yaratmamıştır. Bunlar kaderiyedir. Arkalarında namaz kılınmaz, hastaları ziyaret edilmez, cenazelerinde bulunulmaz. Bu görüşten dolayı da tevbeleri istenir. Tevbe etmezlerse boyunları vurulur. Kur'an mahluktur diyenin arkasında namaz kılınır mı diye sordun. Bilesin ki bu görüşü benimseyen kafirdir. Arkasında namaz kılınmaz. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Bu konuda ilim ehli arasında ihtilaf yoktur. Allah'ın kelamı mahluktur diyen kafir olur. Allahu Teala'da olmayan bir şeyin sonradan meydana geldiğini iddia etmiş olur. Şunu da sordun. Tevhid ehlinde cehennemde ebedi kalacak var mıdır? Bize göre şöyle deriz. Muvahhid olan kişi cehennemde ebediyen kalmaz.